Kur'an okuyan evde inşallahu Teala hayat var. Ama Kur'an okunmayan bir evde harabe bir eve benzetmiş Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Kur'an okumayan bir ev harabe bir ev diye o şekilde nitek, yani Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o şekilde hadis-i şerifte bizlere bildiriyor. Onun için Kur'an okumayı kendimize adet edinelim kardeşlerim. Ee, evde Kur'an okunsun, Allah kelamı söylensin, seni torunun görsün, senin evladın görsün, senin eşin görsün, ibret olsun yani öyle. Yani ölünce de benim işte annem vardı, Kur'an hep okurdu. Torunun, benim anneannem, benim babaannem görüyordum hep Kur'an elinde. Bunlar insanın kafasında öyle silinmeyecek böyle sahneler oluyor öyle. Söylenir, arkandan dua edilir. Onun için Kur'an okuma adetiniz olsun. Özellikle de sabahleyin kardeşlerim. Sabah namazından sonra okunan Kur'an, Kur'an-ı Kerim melekler şahitliğinde okunuyor. Melekler şahitliğinde okunuyor. Okumayı adet edelim inşallah.